Gelelim şu on dokuz Mayıs meselesine. Bu nedir bu? Neyin bayramı? Neyi kutluyorsunuz? Atatürk'ün döneminde böyle bir bayram yok. Böyle bir şey yok. Bunu Recep Peker onlar ki bunlar faşist kafalı insanlardı. Gittiler İtalya, Almanya'dan buraya bir adam getirdiler o dönemlerde. İşte onların o gençliklerini görüyorlardı. Bunları anlattılar. İşte bunlar aslında sivil milis kuvvetleri. İstediğimiz anda yüz bin genci hemen eline silah verip şunu yaparız. Bu rejimin teminatıdır, bilmem nedir vesaire. Buna oralardan akıl aldılar. Zaten dikkat ederseniz bayram kutlaması değil. Askeri marşla marşlar söyleyen, askeri adımlarla yürüyüş yapan statlarda öğrenci bayram mı kutluyor zannediyorsun?
Bravo.
Böyle bayram mı olur bu? Ondan sonra jimnastik hareketleri bilmem ne. Bunun bayramla ne alakası? Bayram şölen gibi olur. Bu. Ve siz bunları aylarca, aylarca bunları prova yaptırarak eğitimi önlüyorsunuz bununla. Atatürk Dolmabahçe'de hasta olduğu sıralarda falan işte biraz da ona moral vermek için falan ayarladı. Böyle bir takaya binmişlerdi. on beş yirmi tane genç. İşte on dokuz Mayıs büyük atamızın doğum günü, işte iyileşecek bilmem ne edecek. Orada bir geçiş yaptılar. Atatürk'ten sonra bu bayram oldu. Ve bu faşist İtalyan, Alman bu S S'lerinin yapmış olduğu ritüel gibi faşist ritüeli aynen alıp adapte ettiler buraya. Ve halk da bunlara bakın bir de bir dönüştürme operasyonuna şey ettiler. Halk bu bayrama ne diyordu? Bu bayramın adı neydi halk arasında? Ve bütün millet bunu bilir. Bacak bayramı diyorlar.
Hmm.
Bacak bayramı diyorlar. Ve ben biliyorum o dönemlerde bu bayram geldiği zaman kızlarını okutmak isteyen mütedeyyin aileler ya böyle terlerlerdi. Çaresi yok. Ya adam, kardeşim dünya görüşü bu. Adam kızının, şimdi diyecekler ki ya ne var bu etekleri giymede? Ya bundan otuz sene kırk sene öncesini görün, insanların bakış açısı, o günkü dünya şeylerini göz önüne alın. Bir de etekleri böyle uzun değildi. Yani adı mini denilen ama miniden de öte ayakta durduğu zaman bir genç kızın kilodunun görüneceği şekilde bir miniydi. Yani normal bir mini değil.
Çağdaş görüntü.
Ha, şimdi ya bu neyin çağdaşlığı? Bu insanlar çocukların o halde görülmesini istemiyorlardı. Dünya görüşleri böyle. E devlete de karşı gelmiyorlar. Gidip isyan da etmiyorlar.
Ya bir doktordan üç gün gidip rapor alıyordu. O üç gün çocuğunu okula göndermemek için. Bakanlıktan hemen bir bakıyorsun bir emir. Raporlar geçersiz. Doktorlara baskılar yapılmamayın. Sağlık müdürlükleri harekete geçiyorlardı. Hiç kimse rapor vermeyecek, bilmem ne etmeyecek. Bu bir cinnet haliydi. Kimse bunun adına çağdaşlık maçdaşlık demesin. Bu millete eziyet ediliyordu. Eziyet ediliyordu.